Of, Zonguldak'tan çıkar maden kömürü. Allah'ım Manavgat'ın uşağına versin şöyle güzel ömürü, değil mi? Manavgat'ın yıkım ekibi yaşa, beklediğim şey buydu zaten.
Seninkini yemeye geldik abi.
Neydi?
Seninkini yemeye geldik.
Yaşa, Manavgat'ın ekibi de arama üçü beşi. Söndürmeyin bu ateşi. Ne yazdın abim?
Hemen göstereyim abi.
Şarkı mı yazdın, türkü mü yazdın?
Yok, bir saniye.
Seninkini yemeye geldik. Sen neredesin abi?
Bak abi, ben mesajlara pek bakmayayım. Bir dakika abi, bir geri gel. Abi sen benim haricimde herkese yazmışsın maşallah. Yürüyorsun da yürüyorsun ha. Kara kız koymamışsın memlekette.
Ya estağfurullah abi sen de ya.
Vallahi iyisin ha.
Manavgat'ın yüz karası abi.
Bacanak şuranı sil. Karıyı kızı duyunca ağzın suyu aktı senin de. Kardeşim ayağınıza sağlık. Sizleri seviyorum. Allah razı olsun.
Sen de seviyorsun abi.
Buraya gelip de yalnız beni video çek. Sonra benim videomu kaldır demem. Söyleyiveren. Bak geçen gene biri yaptı. Ben onunla uğraşacak vaktim yok. Anladınız mı o yüzden? Ha, sizin gibi gençleri seviyorum. Hoşça kalın, dostça kalın. Para cebinizde, huzur evinizde, sağlık bedeninizde olsun. Baban anan yemedi paraları ye.
Yiyorum zaten.
Ha. Tabii canım. Alem sana yakıştı, ortalık karıştı. Yaşlı baban çalıştı, harca koçum sen harca diye ben boşuna demem. Harcayın babanızın parasını. Karıyla kız da yiyin. Sen de o tip yok da gene de. <laughs>